PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir videolar görmüş olacak kardeşlerim. Bugün şurada görmüş olduğunuz gibi liman yapmıştık dostlar bir önceki bölüm. Bu bölüm bu limanı biraz daha geliştireceğiz ve artık Minecraft'ta da köylülerle ticaret sistemi yapacağız kardeşlerim bu bölümde. Şimdi şuralara hemen bir yemeğimizi attık. Bu yemeklerimiz pişene kadar ben hemen bir olay anlatayım dostlar. Şimdi ilk başta Nether'a gideceğiz kardeşlerim. Nether'da Nether Kalesi'ne gideceğiz dostlar. Bu arada ben şuraya bazı birkaç malzemeleri hazırladım, haberiniz olsun. Bu gemiyle gitmeyelim şimdi. Şununla gidelim. İlk başta dostlar Nether'a gideceğiz. Nether'dan Blaze avlayarak şey yapacağız dostlar. Blaze çubuğu elde edeceğiz. Ondan sonra iksir tezgahı yapabileceğiz kardeşlerim. Evet, burada birkaç değişiklikler yaptım kardeşlerim, haberiniz olsun. Burada tam 1, 2, 3, 4, 5 tane zombimiz var. Bunların 3'ü normal köylü zombi. Birisi işte kütüphaneci, birisi şunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu işte tezgahçı mı neyse adı. Şu iki tane de normal zombimiz var kardeşlerim, haberiniz olsun. Buradan da rayları şimdilik biraz kötü duruyor biliyorum. Ama bu bölümlük kardeşlerim limanımıza çektik, haberiniz olsun. Şöyle bir sistem yaptım dostlar. Köylülerimiz için de şöyle bir sistem yaptım. Köylüyü buraya getireceğim. Buradan sonra köylünün altındaki vagonu kıracağım dostlar. Zaten arkası kapalı olacak. Vagon bana gelecek ve köylü burada kalacak. Bunları kırsam bile şundan geçemeyecek diyeceğim de bundan geçiyor lan herhalde. Bir dakika, onu ayarlayacağım dostlar. Hatta doğru. Şunu şöyle yapacağız dostlar. Bakın şunu şöyle yapacağız herhalde. Şunun altına koyacağız. Bir dakika lan, koyamadım. Terbiyesiz. Heh, şöyle yapacağız. Aynen. Geçemeyecek. Aynen öyle dostlar. Hop, şunun da aynısını yap. Evet, ben biraz bölüm öncesi ayarladım kardeşlerim, haberiniz olsun. Tam buraya da zombiyi koyacağım kardeşlerim. Zombi, normal zombiyi koyacağım. Köylüler oraya gitmeden önce, limanımıza gitmeden önce dostlar burada zombileşecek. Ondan sonra bunu kıracağım ve buradan şöyle şuraya da gidecek kardeşlerim. İksir tezgahındaki büyülerim ile bunlara önce iksir atacağım. Ondan sonra altın elma verip zombi köylüden normal köylüye dönüştüreceğim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bunu daha az fiyata malzeme verdikleri için ya da malzeme aldıkları için yapıyorum. Haberiniz olsun dostlar. Evet. Şimdi hocam ilk başta kardeşlerim Nether portalımızdan Nether'ımıza bir gidelim dostlar. Hop, şunu şöyle koyalım. Bu arada kardeşlerim daha çok Minecraft bölümlerinin gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun abi. Mükemmel ilerliyoruz. Like atmayı da unutmayın kardeşlerim. Şimdi şuradan hemen şunu al, şunu al. Hop, şunu aldığımızı tam 63 tane, çok güzel. Nether kalesi biliyorsunuz dibimizdeydi hemen. O yüzden hemen gidip biraz blaze avlayacağım. İnşallah ölmem abi. Şöyle bir tane, sadece bir tane blaze çubuğuna ihtiyacım var. İksir tezgahı yapabilmem için. İksir tezgahında bu arada şeye koyacağım. Balıkçı kulübüme koyacağım. Haberin olsun. Ne haber lan terbiyesiz kaplumbağa? Terbiyesiz buralarda geziyor ya sürekli. Abi o Nether portalı çok fena ya. Sıkıntı olmasın yani. Evet hocam, hadi bakalım. Nether kalesi tam önümüzdeydi aynen. Bu arada altın da toplayacağım dostlar. Altına da ihtiyacım var. Çünkü altın elma yapmam lazım. Ben bölüme girmeden önce biraz altın kasmaya çalıştım. Maksimum 5-10 tane falan buldum yani. O yüzden altınlar önemli dostlar şu anlık. O yüzden şöyle biraz altın kasalım bakalım. Hop, şunu da toplayacağım. Gördüğüm altınları toplayacağım dostlar. Haberiniz olsun. Hop, güzel. Bu arada var ya, harbi Nether'dan daha kolay altın bulunuyor dostlar. Haberiniz olsun. Hiç madene falan inmeyin yani. Onu da ben bir söyleyeyim. İlk başta şöyle bir şey yapacağız bu arada. Ay, bura biraz tehlikeli harbi. Tamam.
İlk başta şuradan biraz blok kazacağım kardeşlerim ki blaze'ler biraz sıkıntı olabiliyor. Bir de nether iskeletleri falan var biliyorsunuz. Onlar için blok kazacağım biraz. Biraz daha. Tamam ya, bu kadar kafi. Şimdi girelim bakalım. Abi fazla uğraştırma bizi nedir? Aa bak şurada bir tane daha altın gördüm hocam. Hemen şunları da alacağım. Nerede lan? Yanlış mı gördüm oğlum? Aa yanlış gördüm lan harbi. Neyse buradan girelim o zaman. Aynen. Buradan girelim hocam. Oğlum koysana şunu, terbiyesiz. Neyse at şunu. Buradan girelim abi. Ama buradan giriş var mı? Abi keşke yanımıza meşale getirseydim ya. Harbi meşale getirseydik güzel olabilirdi ama. Dur bakalım. Oo berbat birlik kaleye başarımını aldık kardeşlerim. Şurayı şöyle şimdi kapatacağım. Şu blokları sevmiyorum çünkü üstüme kaplamasın. Tamam. Haydi bakalım dostlar. Direkt chest gördüm bu arada. Artık bu yeni güncellemeyle chestlerden yeni bir şey çıkıyor da. Altın göğüslük. Bu arada alırım altın göğüslüğümü. Aa, ulan göğüslüğümüz kırılmış diyecektim de göğüslüğü boş ver. Pantolonumuz kırılmış kardeşlerim. <laughs> Harbi pantolonumuz kırılmış he. Dur bakalım abi. Burada fazla kaybolmazsak hızlıca bulursak çok güzel olur ya. Keşke yanımıza şey alsaydık dostlar. Meşale alsaydık. Hop demir külçesini alırım. Hadi altın zırhı da alayım. Çakmak taşına gerek yok hocam. Burada her an ölebiliriz kardeşlerim ya. Çok karanlık biliyorum ama hop şunu da al. Çok güzel altın çıktı. Eğer çok güzel nedir yumrusu hepsi işimize yarar dostum. Heh, bak şunları kaz mesela. Şunların bir tanesini şöyle kazayım yeter benim için. Aynen 17 tane oldu. Şimdi hocam siz neredesiniz bakalım? Abi çok tehlikeli ya. Acayip tehlikeli dostlar. Bak direkt iskelet sesi duydum yani. Oo bak aşağıda görüyor musunuz? Harbi çok tehlikeli hocam. Burada her an ölebiliriz dostlar ya. Harbi her an ölebiliriz. Aha gördüm bir tane abi o tarafta var ya. Dur kaç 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 kaç. Tamam o tarafa doğru gideceğiz. Şuradan gidelim bakalım o tarafa doğru. Artık iskeletleri falan var da yapacağım iş yok kardeşlerim. Bakın dostlar siz tam göremiyorsunuz biliyorum ama gel kankam. Bunu şöyle mi kapatıyorduk? Ha yok yok tamam. 3 blok yetiyor abi. Bunu şöyle. Oo la korktum bu arada. Hadi hocam çok güzel. Buradan da bir kafa düşse var ya acayip güzel olur ha. Harbi fena olur da. Aha Blaze tarafı şurada. Burada bir tane daha sandık var. Oo çok iyi. Tamam çok iyi. Kafi kafi kafi. Aa slime falan da var. Slime direkt aşağı atsam ne olur ki? <laughs> Zaten düştü, çok güzel. Şu küçükleri de öldürelim. Blaze sen ölmezsin oradan ya. Ay vurdu lan. Dur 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 dur. Dostlar bu bölümde her an ölebiliriz. Size bir şey diyeyim mi? Ne yapalım biliyor musunuz? Ben geri buradan geleceğim zaten. Önemli olan malzeme de yok üstünde. Sadece şu üçü var da onlar da olması lazım ya. Blaze spawn'ı bulmam lazım dostlar benim. Ya bir tane Blaze ya sadece. Bir tane Blaze öldüreceğim abi. Bu kadar zor olmamalı yani. Bak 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 terbiyesize bak. Ta nereden attı? Ulan senin yapacağın işe var ya. Korktum he. Şurada Blaze gördüm abi. Hemen şey oldu ya. Despawn oldu. Dur şunları kazacağım dostlar hemen. Abi Nether'da şu an kendime hiç güvenmiyorum kardeşler. Niye diye sorarsanız. Abi Elitram falan yok ya. Elitram olsa direkt uçarım da. Elitram olmadığı için pek güvenmiyorum dostlar. Sıkıntı olması yani kardeşim. <laughs> Dur şimdi tamam. Biraz daha ooo çok güzel. Burada daha da bir tane Blaze vardı ya. Bizim bu arada var ya şeyi de portalını da bulmamız lazım dostlar. Şuradan biraz daha şey kazalım. Gaz falan da var ya. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi domuz falan da sesi var ya. Bak sen niye saldırıyorsun oğlum? Hadi, hadi annem baba saldırıyor. Hı? Hı, gel buraya gel, kaçma. Gel buraya. Şu küçükler bize saldırmıyor dostlar.
Üstümüze şey girdik ya, altın göğüs. Abi şurada biraz daha chest buldum da. Şunları atalım, ne kadar çok altın zırhı verdin ya. Bu arada dostlar harbi çok tehlikeli yerlerdeyiz ya. Evet dostlar, hele şükür bir blaze spawn'ı gördüm hocam. Abi yemin ediyorum çıldıracağım ya. Yalnız burada spawn olmasın ya. Hemen üstündeyken. Şöyle bir atlayalım, can dolduralım abi derken evet spawn oldular direkt. Bir dakika dostlar, şimdi olay şu. Atsın ilk başta bunlar be. Oo, oraya iskelet de geldi. Valla karışacak ortalık gibi. Aha abi biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Şöyle bir yapalım da kardeşlerim. Hop hocam şimdi şöyle bir şey yapacağım. Allah, şurayı da şöyle bir şey yapacağım. Tamam sen gel, sen gel. Seni tek yakaladım ben, gel. İşte bu ya. Hele şükür hocam. Bu kadar zor olmamalı yani abicim. Hocam sen de gel. Seni de tek yakaladım. Gel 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 gel. Oh tamam. Kahverengi mantarlar da işimize yarıyor. O yüzden onları da topladım hemen arada. Oh be abi, hele şükür. Şimdi nereden çıkalım hocam? Bir tane yeter kardeşim. Bir tane kafi şimdilik. Şimdi şuraya doğru bir gidelim bakalım. O iskelet falan var dostlar orada. O yüzden tam şey yapamadım ya. Zar zor çıktım yani. Hocam burası nasıl bir yere denk geldik biz hocam ya? <laughs> Nasıl bir yere denk geldik dostlar? Dur bakalım. Şöyle yukarı doğru kassam lav sesleri geliyor da hadi bakalım. <laughs> Oo, çok güzel bir yerden çıktım he. Vallahi çok güzel bir yerlerden çıktık. Hemen koordinat almıştım. Eksi 30'a 21. Eksi 30'a 21. Eksi 30'a 21. Şöyle. Aynen. Şuraya doğru. Nether portalımız buradaymış. Hadi bakalım. Aa bak buraya zaten bir şeyler yapmış. Ha tamam tamam. Aynen şuradan geldik. Oh be abi. Ölmekten çok korkuyorum çünkü şöyle bir şey var. Üstümde baksanız abi hiçbir şeyim yok. Altın göğüslük zaten. Yani şu zırh oranına bakar mısınız? 3.5 yani çok az. Fazla hasar yiyoruz yani kardeşlerim. O yüzden şimdi şurada şey var ya. Şunlara hiç bulaşmadan abi. Direkt şuradan girebilirsem çok güzel olacak biliyor musun? Çok tatlı olur yani. Vallahi girdik herhalde kardeşler. Evet. Oh be, bir de gündüzmüş. Bir de iki tane blaze çubuğu toplamışız. Bayağı iyi hocam. Tamam. Şimdi kardeşlerim üzerimdeki malzemelerimi hemen ben bir raftıma bırakacağım. Gereksiz olan malzemelerimi. Şöyle şuralara bırakıyorum hocam. Tamam. Şunları da full altına çevirdim ve işte bu. Dostlar dediğim gibi asıl altını şeyden elde ediyoruz yemin ediyorum. Hop bir tanesini giyerim hocam. Şeyimiz de kırılıyor zaten. Bunu hatta atalım ya. Bizim bir tane lav yapalım dostlar. O lava bizim çöp kovamız olsun. Bunu da at, bunu da at mesela. Bunlar artık gerek yok yani. Sen şurada dur şimdilik. Sen de şimdilik şurada dur hocam. Tamam. Bir tane elmas bulduk. Eğerimiz burada dursun diyeceğim de evet burada da çok saçma şeyler var. Hemen şuradan şeyimizi yapalım artık abi. Hop iksir tezgahımızı tamam. Evet dostlar iksir tezgahımız tamam. Şimdi hemen zayıflatıcı iksir yapmamız lazım. Onun için de bize şurada gözlerimiz var mı? Aa bak gözlerimiz var hocam. Örümcek gözümüz 7 tane. Çok iyi. Şu mantarlardan lazım. Bu mantarlardan daha çok lazım ya. Nerede lan? Nereye koymuştu oğlum? Ha şuraya koyduk herhalde. Tamam aynen. Okey bu da tamam. Bir de şeker kamışımız var mı hocam? Olmaz mı hocam ya? İşte bak. Hop buradan da şeker yapalım. Tamam. Zayıflatıcı iksirimiz okey. Bu tamam. Şimdi dostlar hemen bize elma. Elma hocam. Elma elma elma. Elma. Oo 32 tane var. Çok iyi. Çok iyi çok iyi. Şimdilik 10 tane bir elma yapalım hocam şuradan şöyle. Daha doğrusu 10 tane yapamıyorum. Kaç tane yapabiliyorum? 5 tane yapıyorum maksimum. Oo bizim bayağı bir altına ihtiyacımız var kardeşlerim. Evet. Neyse 5 tane de kafidir hocam şimdilik. Tamam.
Tabii ki de cam şişe hocam. Tabii ki de cam şişe. Hop şuradan camlarımızı alacağım diyeceğim de camımız yok mu lan bizim normal? O zaman hemen kumlarımızı pişirip cam yapalım dostlar. Evet bu da tamam. Şimdi kumlarımız pişene kadar da artık taş basamaklar lazım oluyor işimize. Bunlar lazım olmuyor. Onun haricinde ne lazım oluyor? Geç burayı. Taş tuğlası kesinlikle lazım oluyor kardeşlerim. Ladin merdiven lazım oluyor. Gene benim rafımda bayağı bir var ama olsun. Onun haricinde basamak lazım oluyor kardeşlerim. Tamam bu da tamam. Okey, lazım olacak bütün malzemeler şu an üzerimizde dostlar. Aynen öyle hocam. Bunları da şeyimize koyalım. Raftımıza. Gayet güzel kardeşlerim. He bir de dostlar şey lazım. Biz şimdi iki tane kütüphaneci çiftçi, 3 tane de şey çiftçi olsa kafi diye düşünüyorum ya, aynen.
Bounty.
3 tane de normal çiftçi olsa. Onun için ne gerekiyordu? Onun için gübre varili gerekiyor. Bunlar da basit yapma ya. Tamam hemen yapalım. Şimdilik 3 tane çiftçimiz olacak kardeşlerim, haberiniz olsun. Çünkü şeyimiz yok. Yo 5 tane daha doğrusu. Hani şimdilik 5 tane olacak. Ama bizim mantarımız yok hocam. Ne yapacağız? Bir tane daha mantarımız olması lazım dostlar. Bir tane daha mantarımız olması lazım. Ben bir tane kürsü yapmıştım. Bir tane daha kürsü yapacağım şimdi. Şöyle biraz daha şey yapacağım. Ondan sonra kürsü. Tamam. Gayet güzel. Şunu da şuraya koy. Şu lazım değil zaten. Evet camlarımız da pişmiş kardeşlerim. Bu camlardan hemen yeter ya 6 tane. Şunlar da üstümüze dursun. Sıkıntı yok abi. Şöyle hepsini şuraya bir koyalım. Bir de uyuyalım hocam. Hadi bakalım başlıyoruz dostlar. Şimdi bunu hemen limanımıza çekeceğim ben bu. Tam şuraya çeksem bence yeridir kardeşlerim. Ne diyorsunuz? Bence okey. Gayet güzel. Şimdi şuraya bir tane köylü getireceğim. Aman daha doğrusu zombi getireceğim buraya bir tane. Onun içinde bir tane şey lazım. Vagon lazım abi. Ne yapıyorsunuz lan terbiyesizler? Bunlar bu arada isim de koyacağım kardeşim. Haberiniz olsun. Hop. Ne yapıyorsunuz lan terbiyesizler? Oo burada var ya baya baya köylü var dostlar. Baksanıza. Burada çok fazla köylü var hocam. Şunların bazılarını kırsam mı ya? Neyse bunu bölüm dışında halledeceğim dostlar. Şu yatakları 2'ye falan indireceğim sayısını. Çok fazla köylü var abi. Rahat bir 10-15 tane köylü vardır orada. Hatta daha fazla da olabilir. Onlar harbi kasma donma falan da yapabilir. Lag falan da oluşturabilir dostlar aynen. Şimdi şöyle bir şey yapacağım abi. Şunu bir kır. Ondan sonra şuraya bir tane tahta koy, tamam. Geriye doğru gitmesin. Giderse bütün köylerimizi zombiye çevir kardeşlerim oradaki. Buradan şimdi bir tane zombinin altındaki şeyi kıracağım. Ondan sonra oraya götüreceğim. Hadi bakalım abi. F3B yaptık. Abi burada da çok ses geliyor ya. Şunların ben bir hemen sesini kısayım dostlar. Tamam, düşman canlarının bir tık sesini kıstım. Ama dur. Doğru bak. Abi az daha unutuyordum dostlar. Bu kesinlikle ölecek. Bu yüzden şöyle bir şey yapmamız lazım bizim. Bunun üstüne platformu çekmemiz lazım. Aynen. Aynen. Buraya kadar getirdik desek şöyle. Hatta şöyle olsun. Dur abi dur. Teknemizde bizim toprak var. Toprak. Aa topraklar almamışım lan. Daha doğrusu toprakları buraya harcadım aynen. Ben o zaman bir iki stek toprak getireyim kardeşlerim. Çünkü burayların üstünü toprakla kapatacağım. Hem kırması da kolay oluyor. Evet toprak platformumuzu yaptık. Bu arada dostlar çok çirkin duruyor biliyorum ama bunları kıracağım dediğim gibi, haberiniz olsun. Video dışı da ben bayağı bir köylü falan getiririm buraya. Şimdi size mantığını anlatıyorum. Bir de videoda da olsun istiyorum. Şimdi hocam ilk başta hatta şuradan başlayalım. Oraya hiç gerek yok. Şimdi şunu kırıyoruz ama bunun şuradan da şey olması lazım. Tamam. Şöyle biraz daha kapatacağım dostlar. İnşallah bölmez. Hadi bakalım. Daha deminki bir tık salak çıktı ama bu salak değil bence hocam. Gel gel gel.
Gel oğlum bu tarafa doğru gel lan. Kardeşlerim oraya kadar sürükledim. Artık olmazsa da yani. Harbi diyorum şunu bir şuraya koy kankam da gene sıkıntı yaşamayalım hocam şöyle. Lan rayımız nerede oğlum? Abi ray kalmamış. Dur şuradan hemen alalım. Buradan buraya doğru gider herhalde diye düşünüyorum dostlar. İnşallah ölmez hocam. Tamam. Her şeyimiz hazır. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Tamam. Sıkıştı orada biraz. Sıkıntı yok dostlar hadi. O şurada hızını alacak zaten. Şuradan çıkarken de ölmeyeceğim. Yalnız orada takıldım. Bir dakika hemen şuraya bir bakacağım. Burada herhangi bir ölünecek bir yer yok. Tamam. Gayet güzel kardeşlerim. Heh geldi. Gel bakalım. Terbiyesiz seni ya. Ulan ne uğraştırdın beni ya. Hop yanından geç hemen. Şuraya koysan yeter var ya. Ondan sonra arka taraftan dolan. Ama bunu bir yerden şuradan bir yerden kırmam lazım kardeşlerim. Şuradan bir yerden kırmam lazım. Ve şöyle de. Abi ne olur dışarı dur ya dışarıyı. Dostlar burayı full şey yapacağım ya. Bu ölmesin çünkü ölürse harbi sinir olurum yani. Ölmesin hocam şöyle gel. Buraya kadar da çıkma yani abi. Abi söndürdüm, son anda söndürdüm var ya. Abi şunu şuraya bir yere koyar mısın lütfen? Teşekkür ediyorum. Gel kankam. Abi yapacağım bu abi ya. Yani dostlar o kadar çok uğraştırdı ki beni terbiyesiz. O kadar çok uğraştım ki. Oh be. Hele şükür. İşte bu kadar abi ya. Yapacağım bu terbiyesiz. Şimdi biraz canımı toplayayım. O tarafa doğru geri döneceğim. Şimdi artık şunları, hatta burayı bura dursun dostlar. Ben burayı videodan sonra şu terbiyesizleri de getiririm hocam. Şimdi olayımız şu. Olayımız şu. Olayımız tehlike hocam. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan şunu alacağız. Şuradan şöyle. Şimdi artık normal köylü getirelim kardeşlerim. Vallahi açım, açlıkla vurdu yani bir yandan biraz sıkıntı. Şimdi şu üstü şimdilik kazmayacağım, onunla uğraşmayacağım. Şuraya hemen bir tane blok atıyorum. Ondan sonra şunu da şöyle çevirelim. Ne kadar vuruyorsun kankam ya. Hop hop hop. Tamam tamam yeter hocam tamam. Çok vurdun çok vurdun terbiyesiz. Köylülerimiz olduğu yere şimdi bir gidelim. İki tane köylü götüreceğim dostlar. Hop bir hop iki. Tamam. Ben de peşlerinden gideceğim şöyle. Böyle daha hızlı giderim. Evet abi yaklaştık. Bu arada bunlar neyden etkilendi lan? Neyse dur. Gitme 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 gitme. Hayır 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 hayır. Heh, tamam güzel. Tamam işte bu. Şimdi sen şunu ısırman lazım kankam. Şunu kır. Şöyle yap. Seni şunu bir tık ısırman lazım. Seni şöyle getireyim hatta. Onu artık ısıracak dereceye geldin. Hadi bakalım terbiyesiz. Beni ısırdın gibi onu da ısır. Dostlar bence bu zombi bana odaklandı. Biraz uzaklaşayım. Isırmıyor çünkü onu. Aa bak şu an ısırıyor. Çok güzel. Tamam. İşte bu ya. İşte bu be oğlum. Güzel. Ne oldu lan terbiyesiz? Bak gene bana odaklandı. Aha. Aha işte bu. İlk zombi köylümüz tamamdır dostlar. Şimdi bunu da üstünü toprakla kaplayacağız abi. Maalesef ki. Şöyle. Şu arkadan 3-5 tane ray alacağım. Şuradan şuraya doğru gidecek. Güzel. Hop şurayı da kapat kankam. Hatta sen şöyle şurayı da kapat. Çok güzel. Şimdi ilk köylümüz burası dostlar. Tamam şunu kır. Ondan sonra hadi bakalım terbiyesiz. Go. Ne oldu lan ha? Öyle şekil şukul koyuyordun. Hı? Terbiyesiz. Güzel. Şimdi bunu kıracağım. Arkasına şunları al kankam. Şundan atacağım. Tabi atamıyorum şu an. O zaman şöyle yapacağım hocam. Tamam. Ve şuna bir tane vuracağım.
Merhabalar.
Ama dışarı yapma işte. Dışarı geçme ya. Hayır abi. Abi dışarıya doğru niye gidersin ki ya?
<laughs> Aynısını bir de farklı şekilde deneyelim kardeşlerim. Güzel oldu. Şimdi dostlar buraya gelecek bu, tamam mı? Buraya gelecek. Tam şuraya gelmesi lazım bunu ya. Bu tam burada durması lazım yani. Tam buraya doğru götüreyim o zaman. Tamam. Buraya doğru götüreyim o zaman. Şurayı şuraya koy. Tamam. Her şey hazır herhalde şu an. Şu anda da olmazsa dostlar artık nasıl yapacağız bilmiyorum yani abi. Şu an olması lazım yani. Git lan terbiyesiz. Bir de vuruyor bana. Görün sen görün. Terbiyesiz seni. Şu an tam yerleşti mi ondan emin değilim hocam. Şöyle şöyle yapıyorum. Sonra şuradan geliyorum. Sonra oradan geliyorum hocam. Bir de şöyle yapıyorum. Evet. Olmuyor abi. Cidden olmuyor. Öl lan. Ölmeyi hak ettin sen. Evet abi. İki tane daha köylü getirdim. Artık olsun ya lütfen. Bu arada bunda demir kılıç var hocam. Bu nasıl bir şey? Bir vurduğunda herhalde 2-3 kalbimiz falan kalacak yani. Oo, bu nasıl bir şey ya abi? Bu kardeşim bugün ne kadar şanssız yani abi. Bir tane daha vursa öleceğim yemin ediyorum ha. Şunu kır abi, tamam mı? Şuradan geçir hadi. Haydi görüşürüz hocam. Haydi görüşürüz. Yalnız orada inşallah hasar yemez. Şimdi ilk başta şunu kırıyorum. Bak bana bakıyor bak, terbiyesizi görüyor musunuz dostlar? Onu kırdım. Sonra şunu kırdım hocam. Şu an var ya sıfır. Şu an gidebileceği yer sıfır hocam. Bak her yeri kapattım abi. Şu an harbi gidebileceğin yer sıfır. Abi oh be, yani bunu yapacaksın kankam. Bunu bu ya vallahi bak bu. Yani bizi o kadar uğraştırdın. Evet dostlar artık taktiği anladık. Şimdi şunu da arkasında kapatayım derken ama kapanmıyor hocam. Nasıl kapatacağız bunun arkayı? Evet o zaman şöyle dursun. Şu üstteki blokları kırmayayım şimdilik. Bunun arka kapanmıyor şu anlık. Şuradan şöyle kapatsak yok, o da kapanmıyor kankam. Neyse böyle dursun şimdilik kardeşlerim. Şimdi artık ben buraya birinciyi yaptık. İkinciyi yapacağız. Her ladin kütüğün arasında dostlar iki tane köylü sıkışıyor. Haberiniz olsun. 2, 4, 6. 6 tane köylü getiriyorum. Hadi bakalım o zaman. Evet kardeşlerim geri geldim. Yaklaşık bir saat 1,5 saat uğraşıyorum kardeşlerim. Ya ne diye uğraşıyor diye soracak olursanız Nether'a gittim biraz. Nether'dan kahverengi mantar aldım daha doğrusu. Buraları falan kırdım. Bir de buraya 6 tane zombi köylü getirdim hocam. Ama bu zombi köylüleri normalde kardeşlerim 10-15 tane getirmiştim. Fakat bunun yarısı tabii ki de silindi abi. Çünkü köylü farmımız biraz uzak dostlar buraya. O yüzden bunların yarısı silindi kardeşlerim. Sadece silinmeyenlerin elinde işte bir şeyler duyuyorlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar silinmedi dostlar. Neyse. Şimdi hocam buraya da bu arada zombi köylümüz duruyor. Zombi köylümüzün evi artık buna da bir isim veririz yani. Küçük bir baraka yaptım yani buraya da. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi şu zombi köylüleri bu arada sonra getireceğim dostlar. Haberiniz olsun. Şu benim için önemli. Bu elinde bir şey tutuyor. Bunlar büyük ihtimal elinde bir şey almayacak ama sıkıntı yok kardeşlerim. Şimdi sizlerle beraber iksir tezgahında kardeşlerim patlayıcı zayıflık iksiri yapacağız. İksir tezgahımız burada görmüş olduğunuz gibi bir tane blaze tozu koyuyoruz. Bir tane etkisiz su şişesi koyuyoruz. Ve bir tane de mayalı örümcek gözü koyuyoruz. Ve bu olmaya başlıyor hocam. Hadi bakalım. Ben bir şey denemek istiyorum hocam. Bunun içine şöyle şöyle atsam üçüne de mi gidiyor yoksa sadece bir tanesine mi gidiyor? Üçüne de gidiyorsa mükemmel bir şey. Aa, üçüne de gidiyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi kardeşlerim bir de bizim baruta ihtiyacımız var. Biliyorsunuz barut zenginiyiz zaten hocam. Mob farmından dolayı. Bu arada daha demin abi bir tık sinirlendim. Çünkü abi zombiler çıldırttı yani beni kardeşlerim. Bir ölüyorlar, bir ne bileyim Başka bir yere spawn oluyorlar falan fişman. Sıkıntı yani biraz. Neyse dostlar. En azından başardık hocam. Şöyle şimdi barutlarımızı aldık. Bu barutları niçin alıyoruz dostlar? Bu barutları da fırlatılabilir. Şu an bunlar içilebilmek için zayıflık iksiri ama bunların içine barut attığımızda bunlar artık fırlatılabilir oluyor. Yani fırlatılabilir 3 tane şu an zayıflık iksirimiz var. Çok güzel. Şimdi burada zaten tam ortalarını atacağım. 1, 2, 3. 3 tane zayıflık iksiri yetiyor. Tam orası yetiyor yani. Bu arada ben burayı ayarladığımda normalde 8 tane alıyordu ya da 6 tane köylü alacaktı ama burası herhalde 8 tane köylü alıyor kardeşlerim, aynen. Tam 8 tane köylü alıyor burası. 6 tane yanlış hesaplamışım demek ki. Bizim altın elmamız yok ha. Harbi altın elmamız yok. Neyse birisi artık öyle kalacak. Görmüş olduğunuz gibi patlayıcı zayıflık iksiri oldu bunlar, görmüş olduğunuz gibi. Oo, yerel bir birahane. Bu neymiş lan? Nasıl bir başarmış bu? Bir iksir yapın. Güzel, tamam. Kafi. Şimdi hocam hadi bakalım dostlar. Şimdi ilk başta bunları şöyle, bana da geldi ama yapacak bir şey yok hocam. Şöyle bir de şöyle. Ondan sonra tak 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 ve tak. Sana kalmadı kankam, kusura bakma. Harbi sana kalmadı. Bunlar şimdi dostlar normal köylüye dönüşecek. Biraz beklememiz lazım. Biraz beklerken de ben bir şeye gideceğim dostlar. Altın var mı yok mu ona bir bakmak istiyorum. Hop, altınımız. Ah be abi, altınımız harbi yetmiyor ya. Yetse çok güzel olurdu ya. Yok değil mi? Aynen. Neyse. Sıkıntı yok kardeşim. O zombi köylüyü de artık sonra dönüştürürüz hocam. Şimdi onlar zaten köylüye dönünce bize başarım verecek kardeşlerim. Bugün de yalnız 4 bu başarımla beraber 4 tane başarım almış olacağız. Çok fena ilerliyoruz yani dostlar. Görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Şuna bakar mısın, tipe bak. Tipe bak ne? Buna vurmayacağım bu arada, canı azaldı büyük ihtimalle. Çok azaldı yani. Şimdi şu vagonları ben bir hemen köylü farmının oraya koyayım. Ondan sonra bunlar da zaten dönüşe dursun. Hadi bakalım. Bu arada dostlar şunu da söyleyeyim. Ben video dışı daha çok buraya köylü getireceğim. Haberiniz olsun. Yani daha burası birinci tarafımız. Daha şu tarafa doğru ilerleyecek şöyle limanımız. Görmüş olduğunuz gibi çapraz bir tık ilerlemeye çalıştım ben. Şurada bitecek. Daha ikinci kısmı falan fişman böyle gidecek dostlar. Haberiniz olsun. Oo, zombi doktor. Hadi bakalım. Bu iyileşti şu an, çok iyi. Yani dostlar aslında liman ticareti yapmaya çalışıyoruz burada. Çok güzel oluyor ya. Acayip yani, mükemmel bir fikir bence. Aha, birisi daha oldu herhalde. Vallahi birisi daha oldu. Oo, birisi daha oldu kardeşlerim. Arttıran hocam var mı başka arttıran? Bu arada bunların elindeki şey de silinmiş. Bunların fazla uzaklaşmamamız lazım. Haberiniz olsun. Gübre varillerini hemen şöyle alacağım. Normal çiftçi yaparım. Geri kalanını zaten kütüphaneci yaparım kardeşlerim. Yalnız bizim yanımızda şey var mı kankam? Ben onu nereye bıraktım ya? Şurada, tamam. Bunlar inşallah silmez bu arada bu köylüler. Ki silinmez büyük ihtimalle. Dur. Ha, şu tekneyle gidelim hocam. Şu tekneyle gidelim. Önemli olan bu aynen. Kürsü de var bunun içinde. Evet, var mı hocam başka? Hadi oğlum. Aha, bir tane daha. Çok iyi. Bu arada ney bu? Bir zombi köylü, bir zombi köylü güçleştirin ve iyileştirin. Çok iyi hocam. Bugün dostlar dediğim gibi 1, 2, 3, 4 tane şey aldık bu arada var ya, mükemmel bir bölüm oldu. Hop, şunu da alırım rayımı. Sen terbiyesiz hadi. Neyse, o olana kadar da biz de başlayalım dostlar. Abi bunlar birbirlerine yakın oldukları için herhalde dostlar almıyor. Şey almıyor birbirlerine yakın oldukları için. 50 tane zümrüt kastım kardeşlerim. İşte bu zamana kadar biriktirdim patatesleri, buğdayları şu çiftçiye sattım. 50 tane zümrüt kastım. Buradan da biraz kasıldım. Buradan kasılmadım. Buradan bir tane ekmek aldım. Bu kitlendi. Pancar satacağım. Çünkü 9 tane pancara bir zümrüt bence bayağı iyi. Buradan onarım, yani tamir var. Eski adıyla tamir, artık onarım diyoruz. Çok kötü bence. Onarım adı harbi olmamış hiç.
Felaket kötü yani. Ama sıkıntı yok kardeşlerim. Tamir diyelim biz buna. 8 tane zümrüte bir tane tamir gayet güzel. Ve son olarak da buna neydi bunun adı? Maden eritme ocağını koyuyoruz ve bize işçi olarak gelecek. Şöyle bir daha koyalım. Oo çok iyi. Çok iyi. Bir zümrüte hem demir tozluk hem demir çizme. Abi tozluk ne abi? Demir pantolona niye tozluk diyoruz abi? Demir pantolon ve demir çizme. Ama istemiyorum ben bunu. Şey var mı? Göğüslük ve pantolon olanı varsa onu alalım. Göğüslük ve pantolon hocam. Hadi bakalım. Bu arada dediğim gibi 6 saattir videodayım kardeşlerim. Onu da söyleyeyim yani. Mental sağlığımız bir tık bozulmuş olabilir. Hiç sıkıntı etmeyin, hiç dert etmeyin kardeşlerim. Ama şunu da söyleyeyim. Sizden kesinlikle deli bir like istiyorum. Özellikle sırf bu 6 köylü için bu kadar uğraştığıma değdim bilmiyorum. Ya aslında bu 6 köylü için değil kardeşlerim. En kolayı zaten köyleri getirmekti. Bunun asıl olayı görmüş olduğunuz gibi yeni bir yer yaptım. Yeni bir yapı yaptım. Onun haricinde Nether'a gittim. Yani onun haricinde madene gittim abi. İşte altın kastım. Biraz demir kastım. Hani böyle şeyler yaptım hocam. O yüzden çok çok uzun sürdü. Kömüre abi, kömüre ne ya abi? Kömür niye vereyim abi sana? Kömür şu an oyunun en değerli şeyi. Madeni yani. Lan sen de bakma şimdi. Bir tane vuracağım. Terbiyesiz. Bu arada ben şunu söyleyeyim kardeşlerim size. Videonun burasına kadar izleyen varsa kesinlikle teşekkür ediyorum. Video kaç dakika olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle 25 dakika ya da yarım saat falan olur. Editlenmiş haliyle. Ben video dışı da kardeşlerim bu köyleri getireceğim. Haberiniz olsun çünkü video için de olmuyor yani. 5 saatlik edit çıktı şu an. 5 saatlik video çıktı, olmaz böyle. Dedim ki video dışı yapacağım ve video dışında da hayvan gibi zümrüt kastıracağım kardeşlerim bu 3 köylüden. Haberiniz olsun. Hadi be oğlum ya. Bu arada dostlar şuralara ben bir aydınlatayım. Çünkü buralarda kesinlikle ama kesinlikle şeyde olmasını istemiyorum. Mobda olmasını istemiyorum. Çünkü bu kadar emek var çünkü burada. Tamam şu arkalara koymaya gerek yok. Sadece şuralara koyalım yeter yani. Aynen. Ne verdin? Oo tamam bak böyle daha güzel işte. Kit diyelim hemen dostlar. Hatta şu an bir tık zümrütlerimizi boşa harcıyoruz gibiyiz ama Allah oraya gitti. Ben bir tane kendime kesinlikle çöplük yapacağım ya. Bu böyle olmaz çünkü hocam. Ne veriyorsun? Çam veriyorsun. Bir demire. Ha, demirimiz yok kanka. Zümrüt veriyorsun. Güzel tamam. Evet dostlar. Şöyle son kez de size köylerimizi gösterelim. 3 tane çiftçi köylü. Bir tane kütüphaneci köylümüz var. Bir tane de çırak köylümüz var. 6. zombi köylümüzü köylü yapmadık dostlar. Çünkü şey yetmedi. Altın elma yetmedi. Dediğim gibi ben kasılacağım. Haberiniz olsun. Şimdi bizim üstümüzde yer var mı? Var. O zaman şunu kır. Mental sağlığımı tamamen kaybetmeden biz bu videoyu bitirelim kardeşlerim. Evet. Üstümüzde de bu kadar şey var. Hatta bu videoyu bitirmiyorum hocam. Bu üstümdekilerini de hemen nerede hocam bizim lavlarımız? Bu lavlara döküyorum hocam ya. Bu kadar basit. Tamam. Aa bak bizim artık kardeşim kaç kere gidip gidip geldiysem madene. Oraya gittim, buraya gittim, her yere gittim. Şunu giy kankam. Geri kalanını at ya. İhtiyacımız yok. Var mı kankam başka? Sen de at. Sen de atacağım. Kardeşlerim artık vallahi yani psikolojim bozuldu. Onu da söyleyeyim yani size. <laughs> Vagon dursun kankam. Vagon dursun, tamam. Evet dostlar bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Üstümü son kez bir temize çıkardım hocam şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bu arada aldığım büyük kitaplarını falan balıkçı kulübesinde tutacağım. Haberiniz olsun çünkü artık raftında yer kalmadı. Bunu da söyleyeyim. Evet dostlar 9. bölümde böyleydi. Daha çok Minecraft Survival serilerinin gelmesini istiyorsanız sizden de bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.